Yıllardır burada bu otel be. Siz nereden çıktınız? Hani nerede? Kağıdın küreğin emrini nerede? Göster bakayım.
Yıllardır burada da kaçak çıktığınız katlar yeni herhalde değil mi?
Kardeşim ne kaçağı be? Beş yıl önce kanunla izinle yapılmış katlar onlar. Ne kaçağı ya? He? Şimdi mi aklınıza geldi?
Emir çıkmış, yıkın denmiş. Ben anlamam.
Ne yıkıyorsunuz lan siz? Bize bir ihtarname ulaşmamış, bir şey gelmemiş.
Bana baksana. Şşş, hop hop ne oluyor? Ben bakıyorum sana. Sen bana bir bak bakayım. Bak bakayım bana. Ses ses ses. Ben bakıyorum sana. Sen bana bir bak bakayım.
Bir dakika. Ne oluyor? Beyefendi ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar belalarını aramaya gelmişler.
Ne oluyor? Mesul müdür benim. Anlat bakayım bana. Ver. Ne bu?
Yıkım kararı.
Ne karar be? Bir saatte karar mı çıkarmış? Kim senin şefin?
Kimse kim?
Söylesene kardeşim, şefin kim?
Metin Kozancı.
Cahit Akaslan'ın işleri.
Tamam başkanım, hallediyorum ben. Tamam. Al.
Ah, al Mehmet Başkan'a anlat derdini.
Dozeri gönderin, erteleme kararı.
Otel mühürlenecek, müşterileri tahliye edin.
Tamam şefim.
Sen burada kal.
Abi nereye?
Şikayet edeceğim kardeşim. Böyle rezillik mi olur?
Tamam, e, haklısınız. Ben size civardan bir otel ayarlayacağım. Gerçekten mağdur etmeyeceğiz.
Paramızı ödedik kardeşim. Ne demek çıkın otelden?
Paranız iade edilecek hanımefendi. Buyurun böyle alayım ben sizi.
Ne yaptınız?
Yıkım kararını durdurduk.
Mühür?
O duruyor.
Müşteriler ortalığı ayağa kaldırıyor. Vallahi sinirim kalmadı, attım kendimi buraya.
Abla sen iyi misin? Aç mısın? Gidip bir şeyler alayım mı hemen?
Sağ ol çocuğum. Halim yok. Of ne olacak ne bitecek yemin ediyorum aklımı oynatmak üzereyim yani. Ateş! Oğlum Çok merak ettim Ateş ya.
Anne tamam bir şey yok.
Ay yavrum benim ya.
Anne tamam iyiyim.
Kumsalı da kapattılar.
Vay arkadaş ne cahitmiş be.
Hepsi benim yüzümden oluyor ya. Perişan ettim herkesi.
Olur birader olur. Talihsizlik. Ne yani tırsıp Cahit'ten dayak mı yiyecektin? Kafana takma sen. Öyle değil mi Aslı?
Ben de söyledim aynısını. Adam kötülük yapacaksa zaten yapacak.
Babam nerede?
O da mühür işini çözmeye çalışıyor.
Olur olsaydı Mehmet Başkan hallederdi.
Evren Bey'den haber var mı? Of, bu işi çözse çözse o çözer.
Niye ki?
Pardon.
Yani niye bir tek o hallediyor?
Buraların en tecrübeli otelcisi kendisi çünkü.
Hı hı.
Yok yok. O herifin derdi benimle. Sizin ne suçunuz var?
Nereye?
Ateş.
Biz bir dolaşıp geleceğiz, bir şey yok.
Saçma sapan bir şey yapmayın bak.
Kelebek.
Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.